Merhaba sevgili arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Güneş Fal ve Tarot olarak sizlerleyim sevgili arkadaşlar. Ee, YouTube kanalıma abone olan herkes niyetime dahildir. Ee, sevgili arkadaşlarım, e, ekranda gördüğünüz numaradan da bireysel olarak ulaşıp randevu alıp bakımlarınızı yaptırabilirsiniz sevgili oğlaklar. Haydi bakalım oğlaklar, ee, yeni yılda ee, seni neler bekliyor? Geçen yıl çok çektin, çok kayıplar yaşadın, çok hüzünler yaşadın. Maddi manevi kayıpların oldu. Ama bu yıl inşallah sana daha güzel, daha müjdeli haberler gelecek, daha mutlu olacaksın diye umut ediyorum sevgili oğlaklar. bir üç Ocak aralığında seni neler bekliyormuş? Niyetlerimizi alalım sevgili oğlaklar. Haydi bakalım, ben olumlu olanları sizin adınıza alıyorum, kabul ediyorum. Siz de kabul edin. Ee, olumsuz olanları da evrene tekrardan gönderiyoruz. Sevgili oğlaklar, haydi bakalım. Niyetlerimiz daim olsun. Bir kurdalem var. Ee, kurdalede düğümlerin çözüldüğünü, üzerinizdeki kötü enerjilerin akıp gittiğini gösteriyor. Bir de hiç beklemediğiniz, umudunuzu kestiğiniz bir yerden tekrar bir haber alacaksınız. Bir yere gitmek istemişsiniz ama o yerin önü şu an için kapalı, tıkanık gösteriyor. Ee, onun dışında bir yıldızınız var, bir müjdeli haberiniz var. Bir de e, bir eviniz var. Ee, eviniz, haneniz var. Bir aile, yuva kurma isteyen oğlaklar. Evet, haneniz açık duruyor. Bir ev gözüküyor. Onun üstünde de güvercininiz var. Yani bu sizin için hayırlı bir yuva kurma, aile kurma niyetine dahil oluyor sevgili yuva kurmak isteyen oğlaklar. Elinizde bir meşaleniz var. Bu meşaleyle ya batacağım ya çıkacağım. Ama ben ee, artık yoruldum, tükendim. Ama oğlaklar asla ne, ne kadar bittim tükendim dese de asla bitmez tükenmez bir gücü, bir enerjisi vardır. Tekrardan yeni bir iş, yeni bir atılım yaparak e, bu noktada hayatınızın dönüm noktasını da yaşayıp yaşatabilirsiniz sevgili oğlaklar. Aklınızdaki kişi e, ya da görüşmek istediğiniz kişi e, Üç maymunu oynuyor olabilir. Çünkü burada bir karşılaşmanız var, bir birliktelik gözüküyor. Ama ee, bir maymun da var onun arkasında, yani tam olarak ee, net bir şey göremiyorum. Net değil size karşı. Sizi siz de zaten en ufak bir şeyden nemden cim almışsınız. Siz de tereddüttesiniz. Onun haricinde şurada e, bir tane deve kuşunuz var. Deve kuşu da gene bereket, güç demektir. Ama ne yapıp ne edip e, siz e, bu yıl ya da bu aralıkta yeniden bir ilişki başlatacaksınız. Eğer bir ilişkisi, bir boşanma olanlar varsa da geçmiş olsun diyorum. Çünkü e, kesinlikle pişman olmayacağınız bir ayrılık yaşamışsın sevgili oğlaklar. Çünkü seni çok fazla yorup ve yıpratmış. Ama e, sen değil de o kişi gerçekten tekrar pişman olarak kapına gelecek. Çünkü şurada sensin, şurada sen arkanı tamamıyla almışsın. Hatta yeni heyecanların peşine düşmüşsün bile. Ee, ya kendini bastırmak için de olabilir. Çünkü tam kalp gözükmüyor. Henüz yarımsın. Onun için her an kapına dayanabilir sevgili oğlak. Artık o karar da senin. Arka arkaya gelen e, şeylerim var. Deve kuşlarım var. Deve kuşu da bak, biri kafasını kuma gömmüş. Senden bir sır, bir şey gizleyen biri var mı hayatında? Kafasını ya da arkanda durmak isteyip de duramayan biri var mı? Ya da sana gelmek isteyip de gelmeyen biri var mı? Önce sana çok fazla umut vermiş, gelmiş, gelmiş, gelmiş. Ama dördüncü vakitte kafasını kuma gömmüş. İstese de gelemeyen bir beklediğiniz biri var mı? Burada öyle gösteriyor. İçinde de A da olabilir. S de olabilir. Ee, bir de bir yerden bir haber alacaksınız. Ama bu sizin aile içinde değil, bir e, türbe gibi gözüken var. Bu da e, vefat gösterir. Bir vefat haberi de alabilirsiniz. Üzgünüm sevgili oğlaklar. Ya da aldınız.
Hanenizin bu tarafı tamamıyla açık. Ee, bir sorun, bir problem yok. Ama hanenizin geçmişe dönük izlere bakarsanız, sizin şu anki aklınıza bakarsanız hala aklınız e, geçmişe takılı kalmış. Ama geçmişten bir an önce kurtulup önünüze bakmanız gerektiğini söylüyor sizin gönderdiğiniz enerji. Dediğim gibi bakın hanenizin bu tarafında hiçbir problem yok ama bu tarafı geçmişe dönük e, takıntılarınızdan kurtulmanızı tavsiye ediyorum sevgili arkadaşlar. Aslında geyiğiniz de var. Geyik de e, biraz özgürlüğü ifade eder. Siz bu ilişkiden kurtulduğuna e, sevinen oğlaklarım. Pişman olmayacaksınız. Bir pişmancalık gözükmüyor. Gayet de refah. Geyik özgürlük demek. Özgürlüğünüze kavuştuğunuzda da çok mutlusunuz. Sadece <clears throat> eğer ciddi bir ayrılık, bir boşanma yaşamışsa bir oğlak, e, arada kalan çocuğu çekiştirmeyin. Çünkü bir çekiştirme gözüküyorum hane içinde. Çocuk varsa çocuğu çekiştiriyorsunuz. Çekiştirmeyin. Ee, sizler aklı başında ve kendinizi koruyabilecek yaşlardasınız ama çocuklar her zaman annenin babanın e, verdiği enerjiyle kendini e, içe kapatıp size yansıtmasa da o çocuk bir yerde bir hüzün taşıyor, bir bıkkınlık, bir yorgunluk. Ee, siz kendinizi kaybetseniz de çocuğunuzu asla kaybetmeyin. En masum ve en saf olanla olan da onlar ve olan onlara oluyor. Lütfen bunu yapmayın ne kendinize ne çocuğunuza. Hayatta her şey her zaman söylüyorum bizim için. Evet sevgili Oğlak, gördüğüm, göreceğim bu kadar. Ben niyetlerinizi sizin adınıza aldım. Güzel bir dileğiniz olsun. Evet, gözyaşınız akıp gitmiş. Dediğim gibi A ve S, hayatında A ve S olan oğlaklar. Ee, bu tarafı açık gösteriyor ama siz bu tarafta çok tedirginsiniz. Bakın şurada da görüyorum. Şurada kalp var. Şurada siz var. Şurada e, bitirdiğiniz kişi var. Şurada da çocuk var.
Çocuk olunca bizim düşünceler değişiyor. Dediğim gibi lütfen hayatta her şey bizim için sevgili oğlaklar. Hayat her şeye rağmen devam ediyor. Haneniz iş konusunda açık, bir sıkıntı yok. Dileğinizi tuttunuz mu? Ben sizin adınıza tuttum. Dileğinizin henüz daha yavaş yavaş geliyor bir vakti var. O vakitte bakın dileğinizin şurada aslında tutsam mı tutmasam mı diye de bir endişe etmişsiniz. O dileğiniz henüz olmasa da gerçekleşecek sevgili oğlaklar. Ve bütün sıkıntılarınız da üç hafta üç ay sürebileceği, çok karma karışık olmuşsunuz. Maddi manevi e, sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Ama e, dediğim gibi üç ay üç hafta içinde de hanenizde bir refah, bir ferahlama, geçmiş defterleri kapatma gözüküyor sevgili arkadaşlar. Evet Oğlak, bugünlük de sana olan yorumum bu kadar. Ee, kendinize iyi bakın. Kendinizi sevin. Ee, siz kendinizi sevmezseniz kimsenin de sizi sevmesini beklemeyin diyorum sevgili oğlaklar. Paradan daha değerli olan en güzel şey sevgidir. Dünyayı da verseniz satın alamazsınız diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Hoşça kalın.